Merhabalar. Bugün erteleme problemini konuşacağız. Hani bugün e, günümüzde insanların sosyal medyada bile artık açıkça paylaştığı bir erteleme sorunu. Kiminin depreyim dediği, kiminin depresyon dediği, kiminin beyinde bazı durumlar var da bu insanlar aslında çok zeki ama işte böyle bir durumdan dolayı erteliyorlar. Yoksa yaparlarsa bilmem uzaya çıkarlar dedikleri erteleme problemi. Eğer sen de hayatında yapmak zorunda olduğunu bildiğin halde ama yine de yapmadan ertelediğin durumlar yaşıyorsan, evinle ilgili, işin, kariyerin, para, her ne konuda olursa olsun hala sen bazı şeyleri yapmakta gecikiyor ve erteliyorsan, geciktiriyorsan mutlaka bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü işin sonunda kendini keşfedeceksin. Neden böyle davrandığının farkına varacaksın. Biz bugün kitabın ortasından konuşacağız. Baştan söyleyeyim. Eğer bir şeyi erteliyorsanız siz onu yapmak istemiyorsunuzdur. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Ama ben çocuklarıma şunları alacaktım, ben bunu yapmak istiyorum. Hayır, siz o şartlar altında yapmak istemiyorsunuzdur. Ya da ben aslında hayatımı çok seviyorum, memurum, işte işime gidiyorum, geliyorum, iş yerim var. Ama yine de faturayı ödemekte erteliyorum, ödemelerimi yapmakta erteliyorum, işte yapmam gereken bir pencere var, onu erteliyorum vesaire. İşte eğer böyle bir şey yaşıyorsanız siz o hayatı yaşamak istemiyorsunuz. Burada en çok kadınlar olduğu kadar da en çok erkekler bu durumu çok yoğun yaşıyor. Hani kadınların en çok böyle şikayet ettiği bir durum vardır. Hatta bununla ilgili sosyal medya vide- videoları falan çekiyorlar. Ee, eşine şunu söyler. Der ki ben şunu istiyorum, ertelenir. Ya da şuraya bir dolap yapalım, tam bir ara hallederiz der, sürekli ertelenir. Şuraya bir sıva yapalım, boya yapalım, usta çağıralım. Örnek veriyorum tamamen. Sürekli ertelenir ya. Hani erkeklerin de bunu neden yaptığını bu videonun sonunda anlayacaksınız. Şimdi eğer bir şeyi gerçekten erteliyorsanız siz onu yaşamak istemiyorsunuz, onu yapmak istemiyorsunuzdur. Sadece zamanla bu istemsizliğinizin farkında olmadınız, onu unutmuşsunuzdur. Örneklerle vereceğim. Şimdi diyelim ki siz yani burada oturmak istemiyorsunuz. Ama oturmak zorundasınız. Sürekli şöyle bir şey olur. Elinizden gelse gelip oturmazsınız. Ama mecbursunuz. Resmi bir toplantısı vesaire, işinizle alakalı, çocuğunuzla alakalı. O zaman ya geciktirirsiniz, ya oradayken telefonla uğraşırsınız, ya başka bir yere gidersiniz, ya yani orada minimum durumda durabilmek için her şeyi yaparsınız.
İşte bunu ders çalışmak için düşünebilirsiniz. Ev işleri için düşünebilirsiniz. İşte kendi hayat kaliteniz, kariyeriniz için düşünebilirsiniz. Aklınıza gelen her konuda. Bakın şöyle bir şey var. Ben bazen bunu böyle açıklıyorum. Sen bunu yaşamak istemiyorsun dediğimde, yo ben yaşamak istiyorum. Ne yaşamak istiyorsun diyorum. Ya diyor ben hayatım güzel. Bir evliliğim var. Ondan sonra işime gidip geliyorum. Ne iş yapıyorsun? Devlete memurum diyor. Tamam. Peki ne iş yapıyorsun devlete memurken? Yani bir evrak işi mi? Yok, biz sahayı geziyoruz. İşte sahada keşifler yapıyoruz. Tapu kadastro, kadastrodayım ya da meslek önemli değil. Sence neden erteliyorsun? Ya bilmiyorum hocam. Mesela bir taraftan yüksek lisans yapıyorum. Onun yüksek lisansın diyor. Küçük böyle bir sayfalık bir ödev var. Dört aydır onu bile erteliyorum. Veremiyorum. Ya fatura geliyor diyor. Yani faturaya bakıyorum son gün neyse on ikide saat on ikide bitiyorsa ben on ikiden bir dakika önce ödüyorum. Ya da on ikiden sonra bile hiçbir şey olmuyorsa, eğer elektrik ya da telefon kesilmiyorsa kesilene kadar ödemiyorum diyor. Ya da kimisi diyor ki hocam ben normalde en büyük hayalim gidip köyde şöyle bir şey yapmaktı. Onu da sürekli erteliyorum. Gün içinde hem uzun vadede planlarımı erteliyorum hem de gün içinde de artık erteliyorum. Sonra ben her ne kadar sen bu hayatı yaşamak istemiyorsun desem de hocam diyor kimse bugün memur olamıyor. Yani benim için bu bir nimet. Ben memur olmuşum, sınavımı kazanmışım, arkadaşlarım hala mücadele ediyor diyor. Ben anlamadım, ben niye erteliyorum? Sonra ben bir başlıyorum, bir, bir görüşüyoruz. İşin öncesinde şöyle bir şey varmış. Aslında bu tamamen kendi işini çok kurmak istiyormuş. Yani e, çok da zekiymiş. Daha gençken bile ticaret yapıp çok iyi paralar kazanmış. Ama annesi babası eğer memur olmazsa yani kendisine hiçbir şekilde değer vermemişler. Sen illaki memur olacaksın, ömür boyu garantiye gireceksin, maaşın her ay sabit yatırılacak, sen mutlaka bunu yapacaksın diyorlar. Hatta diyor babam o kadar ajitasyon olayına girdi ki yani en büyük hayali memur olmak olmamış. Şimdi ben de bunu yaşıyor. Sonra adam artık annesini babasını memnun etmek için memur olmuş. Memur olmuş ama kendi hayali o değil. Ya diyor ben şimdi memurlukla nasıl para kazanayım? Ya da nasıl araba alayım? Kendi içinde böyle düşünmüyor musun diyorum. Evet diyor, her gün bunu konuşuyorum. Tamam bak, her ne kadar sen bugün memuriyetin içinde olsan da, her ne kadar böyle bir hayatın içinde olsan da sen baştan beri bunu istemiyordun. Sonradan annen, baban şunun bunun için ya da bazı korkular, endişeler için gelip buna başladın ama aslında sen bunu yaşamak istemiyorsun. Evet dedi. O zaman dedi ben çok uğraştım bunu yapmamak için. Hatta dedi atandığımda bile gitmemek için çok çabaladım. Gitmeyeceğim dediğimde bile babam artık işi vasiyete götürdü.
Ama şu anda da diyorlar ki sen o zaman bizi dinledin, bak rahat ettin. Şimdi ben diyorum kendi içimde yaşamayı sevmiyorum diyor şu anda. Tatil diyorlar, yani tatile gitsem ne olur diyorum. Arkadaşlar gel şurada gidelim bir kebap yapalım, ormanda dolaşalım diyorlar. Düşünüyorum yani gidip dolaşsam ne olacak? Hani bir video vardı, viral olmuş. Ah gittim tatile, ne oldu? Al bak denizde de ayaklarımı koydum, ne oldu diyor ya. O tamamen böyle bir psikolojidedir. Ee, sonra kendine geldiğinde evet hocam dedi. Biliyor musunuz ben şu an hali hazırda ne kadar böyle bir şey yaşıyor olsam da ben bu hayatı yaşamak istemiyorum. Çözümle ilgili ya tamamen dediğimiz gibi bu alandan çıkıp kendi istediğiniz hayatı tercih edip oraya geçeceksiniz. Ya da mevcut alanı kabul edip onu kendi istediğiniz bir hayata çevireceksiniz. Mesela o mesleği yapmak istemiyorsan bırakabilirsin. Kesinlikle kendi sevdiğin işten memnun olur veya hatta başarılı da olursun. Ama ben bu saatten sonra aslında bu işi de bırakmak istemiyorum. Çok da böyle büyük böyle istemediğim bir şey yok. Ben buna da alışırım. Ben bu saatten sonra bunun farkına vardım. Meğer ben bunu yapmak istemiyormuşum. O yüzden bu sıkıntıyı yaşıyormuşum diyorsanız o zaman o mesleği sevmeye başlayın. Güzel taraflarına bakın, iyi taraflarına bakın ve o meslekle beraber tekrar sevdiğiniz işi yapabilirsiniz. Hatta bir tane danışanım vardı. Ben K P S S çalışmak zorunda hissediyorum ama hiç çalışamıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Yani diyor bu kadar para veriyorum ama bir türlü olmuyor diyor. Yani içimden bir şey gelmiyor. Bir türlü çalışamıyorum. Senin hayalin ne dediğimde işte K P S S'yi kazanmak, memur olmak, sonra böyle, sonra şöyle. Sonra diyorum e işte böyle olursa ben hep böyle bilmiyorum diyor. Donup kalıyor. Yok diyorum yani senin kendi içinde kimseye anlatamadığın, belki kendine bile itiraf edemediğin çok uçuk bir hayalin vardır diyorum. Yok diyor. Emin misin diyorum. Mesela ben her zaman yani atıyorum küçükken deriz ya ben işte vali olmak isterdim. Ben ise cumhurbaşkanı olmak isterdim. Ya da sen çok böyle uçsuz bucaksız büyük, herkesin tanıdığı bir sanatçı olmak istemişsindir belki. Ya ona bakarsan ben diyor her zaman böyle düşünce insanı olmak istiyorum. Hah, mesela bu. Yani bunu nerede yapabilirsin? Bunu üniversitede yapabilirim diyor. Tamam. Şöyle bağla kendi hedefin ve mevcut olan durumun. Hedefin bu. Bu K P S S. K P S S'den hiçbir zaman oraya gidemeyeceksin. Biliyorsun değil mi? Evet. Sen ben K P S S'yi kazanacağım. Memur olacağım. Kendi imkanlarımla yüksek lisansla doçentliği bitireceğim. Sonra üniversiteye geçerken memurluğu bırakacağım. Hedefin bu olsun. O zaman bunu da isteyerek yapabilirsin. Çünkü yolun ucunda senin hedefin var artık. İşi eğer bu şekilde dönüştürebilirseniz hayatınızı çok güzel bir şekilde bir geçişle kendi istediğiniz yere gidebilirsiniz. Yani az önce anlattığım gibi Ben öğretmenlikte bile bunu yaptım. Hatta bununla ilgili önüme çok engelle çıktı. Ama sonra bir insan gerçekten bir işi seviyorsa gerçekten o konuda o işin uzmanı olabiliyor. Çok mutlu da olabiliyor. Bunu zevkle yapıyorum. O yüzden hani sadece şöyle bir şey. Bazı yerlerde yapmak istemiyordum. Mesela Urfa'da bir ofisim vardı. O ofiste yapmak istemiyordum. O ofiste bunu yapmak istemediğim için perde asmayı bile erteliyordum. Boya yapmasını bile erteliyordum. Sadece bir koltuk, iki koltuk. Orada oturup seansımı yapıyordum. Bunu niçin yapıyordum? Çünkü oradan gideceğimi biliyordum. Ben bu işi bu şartlarda yapmak istemiyordum. Bakın orada ne yapıyordum? Erteliyordum. Sizde de mutlaka böyle bir durum söz konusudur. Eğer siz bunun farkına varıp kendinizi dönüştürebilirseniz iş değişir. Bir, kendinizi tanımanız lazım. Ben ne istiyordum? Ne yapacaktım? Nasıl yapacaktım? Ama şu anda ne oldum? İkisini yan yana koydunuz ya. Bir olmak istediğiniz bir şey var. Bir de olmak istemediğiniz bir şey var. Siz hangi konumdasınız? Olmak istemediğiniz konumda mısınız? Olmak istemediğiniz kişilikte misiniz? Olmak istemediğiniz kişiliğinize odaklanın. Ve orada neyi olmak istemiyorsunuz? Bunları belirledikten sonra peki olmak istediğim kişi olursam ya da işte olursam ben bunu nasıl birleştiririm? Bunu nasıl yapacağım? Bunu nasıl başaracağım sorusuna cevap verdiğin an bunu başarsın. Çünkü eninde sonunda bu niyete girdiğinde o kapı önüne açılacak. Hatta böyle bir danışan vardı, şey diyordu. Hocam diyor ya benim en çok sevdiğim şey şuydu. Ben diyor böyle seyahati çok seviyorum ya. Seyahati çok severdim diyor. Gezmeyi çok severdim. Ama diyor o zamanki şartlar, bir anda üniversiteden sonra parasız kaldık. Ne yapacağımı bilemedik. Başvurdum bankaya. yirmi dört saat, yani kaç saat işteysem e, masada oturuyorum. Başka hiçbir şey yaptığım yok ve bu beni çıldırtıyor diyor. E, sen eğer bunu istersen gerçekten olur dedim. Sen istemiyorsun. Çünkü isteğinin işini kaybetmesine sebep olacağından korkuyorsun. Ya hocam nasıl yapayım? Ben şimdi bırakıp Türkiye'yi mi gezeyim? Ya bunu da tercih edebilirsin. Olabilir, niye olmasın? Ama ben bu işimi bu şekilde kabul ediyorum. Bu işimi başıma bir bela olarak görmüyorum. Bunu bir nimet olarak görüyorum. Hatta bu işimi de seviyorum. Bu işim olduğu halde ben yine de bunu yaşayabilirim düşüncesiyle önce işinle barış. Önce olmak istemediğin kişiyi ya da olmak istemediğin alanı tespit et. Orayı en öfkeli olduğun, en sevmediğin yerden sevmeye başla. Zaman içinde orayla barış, barışmış olursun, rezonansın düzelmiş olur ve sen e, onunla artık imtihan olmazsın. Ondan kurtulduğun an bilmiyorum nasıl yaratılır ama yaratılır ve senin önüne çıkar. Biz kendisiyle <laughs> bir yıl sonra görüştüğümüzde Nasılsın falan, ya iyidir ama daha senden sonra hocam dedi daha rahatladım falan dedi. Güzel oldu, bilmiyorum nasıl oldu ama dediklerini de yaptım. Bakalım hayırlısı dedi. Ne yapıyorsun dedim. Ne, hangi konuda rahatladın? Beni sahaya aldılar. Ben bir gün İzmir'deyim, bir gün Ankara'dayım. Bir gün şu toplantı için şuradayım, bir gün şu ihale için şuradayım. Ya ben bankanın tüm bu işlerini yapıyorum. Sürekli ayaktayım. Hatırlıyor musun dedim. Sen en çok bunu istiyordun. Sonra orada konuştuk ayaküstü ama sonra bana mesaj attı, hocam gerçekten dedi ben kendi işimi kaybetmeden kendi işimin çerçevesinde istediğim hayatı yaşıyorum şu anda. Bakın bu bir yıldır olmuş, bunun farkında bile değil. Sizde de bu olur. Siz o evde yaşamak istemiyor musunuz? Kocanızın peşini bırakın. Ona bunu anlatmakla uğraşmayın. Siz o evle hangi konuda imtihan oluyorsanız, mesela ben bu evi sevmiyorum ama neden? İşte ben statümü küçük gösteriyor. Statüyü değiştir. Statünle barış demek sen statüyle alakalı bir problem yaşıyorsun. Ya işte hocam beni fakir bilirler. Sen o zaman fakirlikten korkuyorsun. Önce fakirlikten bir kurtul ki ev bile seni imtihan etmesin. Şimdi her şeyin bir e, rezonansı vardır. Ya da mesela araba sürekli bozuluyorsa o zaman sen o arabaya ya binmek istemiyorsun ya o arabayla görünmek istemiyorsun ya da e, istemediğin bir arabayı aldın. Mecbur kaldın, bir şartlar bir şey oldu. Mecbur kaldın, onu aldın. Ama tamam evet çok şükür ayağımızı yerden kesiyor diyorsunuz ama bir taraftan da bilinçaltın bambaşka bir şey düşünüyorsa bu altında hep bozulur tabii ki. Yani senin tüm rezonansın buna göre çalışır. Sen tüm bunların farkına varırsan, kendini değiştirirsen zaten hayatın değişir. Ama bir şey yapmak zorunda olduğunuz halde yapmayı da istemiyorsanız ya oradan gerçekten duvarı, geleceğiniz, her şeyinizi yıkın, kendi hayatınıza bakın. Çünkü burada on yılda elde ettiğiniz başarıyı kendi sevdiğiniz işte bir yılda, beş ayda bunu elde edebilirsiniz. Çünkü oranın rezonansı çok farklı. Ama diyelim ki bunu yapamıyorsun. O zaman o işi sevmeye başla. O işi kabullen. O işi sevip kabullendikten sonra zaten hayatın değişir. Kendinize odaklanın, şunu düşünün. Bir yerden sonra bir ayağınız çukura girdiğinde, bir yeriniz kırıldığında, bir hastalık olduğunda insanlar orada aslında bu engellenen çoğu şeyin hiç de öneminin olmadığını, ben şunu ertelemişim, şunu ertelemişim ama niye yapmışım ki? Ve bir anda hiç bırakmayacağı işi bile bırakabiliyor. Ama neden o son e, yani son radde derler ya, niye oraya geldikten sonra bırakıyorsun? Şimdi de bırakabilirsin. Şu anda da değiştirebilirsin. Paulo Coelho'nun bir kitabı var.
Ee, simyacı. Simyacı da orada yaşlı kral şöyle bir şey anlatıyor. Diyor ki bak diyor e, şu adam mısır satıyor diyor. yirmi yıldır satıyor, yirmi yıldır çalışıyor, para biriktiriyor. Para biriktiriyor ki bir aylık bir Afrika gezisine çıkacak. Aslında orada eski basında hacca gidecek diyor Endülüs'ten. Ama diyor bu yaş, bu adam diyor, bu mısır satıcısı şunu bilmiyor. Eğer sen yola çıkarsan yaratım başlar. Eğer sen o niyetle zaten o hacca ya da Afrika gezisine çıksaydın, yola çıksaydın her şey zaten yaratılmaya başlanıyor. Ama o yaratımı harekete geçirmek yerine ne yapıyor? yirmi yıldır bunun için birikim yapıyor. Her iki üç yılda bir başka bir şeye vermek zorunda kalıyor. Tekrar birikim yapıyor. Hayatınıza bakın. Birçok konuda ertelediğiniz hiçbir şeyi yaşamamak zorunda kalıyorsunuz. Yani mahrum kalıyorsunuz. Bu videodan sonra kendinizi keşfetmek için en azından kendinize sorun. Ben bu işi gerçekten yapmak istiyor muyum, yapmak istemiyor muyum? O bilgelik zaten size gelecek. Bu videomuz burada son bulsun. Bununla ilgili örnekler de olacak. Bununla ilgili ileride katıl butonu açıldığında biz özel çalışmalarını da paylaşacağız. Buradan çıkabilmek için, böyle bir kişilikten çıkabilmek için. Ee, mutlaka bitirdikten sonra kısa da olsa görüşünüzü yorumlara yazın ve videoyu başka arkadaşlarınızla paylaşın derim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.